Merhaba arkadaşlar, Angel Star'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Bugünkü açılımım, e, aklımdaki kişi bana verdiği sözleri tutabilecek mi? Ve aklımdaki kişiyle bir geleceğim var mı? Evet istek üzerine e, bu açılımı yapmaya niyet ettim arkadaşlar e, kolektife yapılan bir açılım olacaktır zamansız zamana niyet alıyorum önümüzdeki günlerde deste seçti açılımlarımı da yapacağım e, siz lütfen e, bana isteklerinizi yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar e, bakalım aklınızda kişi sizin kadersel partneriniz mi ve aklınızda kişiyle bir geleceğiniz var mı? Ona dair bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken tüm mesajlarımızı almaya niyet edelim. Sizler de lütfen e, aklınızda kişiye odaklanın, gözlerinizi kapatın, niyetlerinizi alın. Öğrenmeniz gereken, almanız gereken mesajlarınızı burada en doğru enerjilerle almayı niyet edin arkadaşlar. Hadi bakalım ben de kartlarımı karayım, niyetimi alayım niyet ediyorum evrenden ve ilahi kanallardan en doğru enerjilerle en doğru ruhsal kanallara ulaşmaya. Almamız gereken, öğrenmemiz gereken bütün bilgileri en net şekilde en doğru kartları seçerek almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım. kartlarım görünmüyor sanırım. Şöyle yapalım. Evet, şimdi görünüyorlar. Şöyle alacağım. <laughs> Bu mesajlarınızı okuyorum. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bazen cevap yazamıyor olabilirim. Ama hepsini mutlaka okuyorum. at them on time Evet, aklınıza kişinin size dair enerjisine yönde. Ona da bakalım. Kuantum kehanet kartlarımdan da alıyorum. <laughs> Bir geleceğiniz var mı aklınızdaki kişiyle? Ve sözler tutulacak mı? gereken mesajımızı alalım ve konuşturma kartlarından da aklınızdaki kişiyle ilgili evrenden almamız gereken mesaj nedir bir sonumuz var mı? Ve romantik meleklerden de alıyorum. Evet arkadaşlar bu kadar yeterli sanırım. Sonrasında da ortak enerjinize de bakacağım. Evet arkadaşlar ben e, şu an e, kartların çok net cevaplar verdiğini düşünüyorum. Anlatmaya başlayacağım ama öncelikle enerjisiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi. Evet. Sizinle alakalı. Şu an çok fazla düşünce içerisinde. Bir kere onu söylemek istiyorum. Şöyle kartlarımı açmak istiyorum. Evet. Sizinle alakalı çok yoğun düşünceler içerisinde arkadaşlar enerjisine baktığım zaman e, şu an düşüncelerin arttığı, özlem duygusunun arttığı, e, enerjisinin hatta pekiştiği, e, çoğaldığı bir durum içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şu an çok fazla e, eğer bir ayrılık durumu içerisindeyseniz beni izleyen taraf çok fazla yokluğunuzu hissediyor aklınızdaki kişi. Eğer bir beraberlik durumu içerisindeyseniz, eğer iletişim söz konusuysa da kendi içinde sizin belki de eskisi gibi olmadığınızı veya size karşı e, daha bir şeyler yapabilmek adına e, düşünceler içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Belki de sizinle doğru iletişim kuramıyor olabilir arkadaşlar aklınızda kişi. E, gerçekte söylemek istediklerini dile getirebilirsiniz dile getirmekte zorlanıyor olabilir. Çünkü ben boğaz çakrasında bir blokajı olduğunu düşünüyorum aklınızda. kişinin bakın. Beşinci çakrada bir blokaj söz konusu ve bu iletişimi engeller arkadaşlar. Doğru iletişimi kurmayı engeller. Ama çok fazla düşünce içerisinde sizinle alakalı durumu ciddi anlamda ele almış ve inceliyor ve düşünüyor arkadaşlar ne yapması gerektiğine dair. Belki kolektifte bazılarınız e, arkanızı dönmüş olabilirsiniz, yeni girişimlerde bulunmuş olabilirsiniz. Buna dair de. Sizin çok fazla yokluğunuzu hissettiği bir enerji hakim, sizi çok fazla özlediği, size çok fazla çekildiği bir enerji durumu hakim diyebilirim arkadaşlar. Sizinle alakalı çok olumlu düşünceler içerisine girmiş aklınızdaki kişi e, daha iyimser bakmaya başlamış, daha pozitif bakmaya başlamış ve geleceğe dair pozitif bakmaya başlamış. Yani benim aslında buradan aldığım enerji aklınızdaki kişi Sizinle alakalı bir gelecek düşünüyor arkadaşlar yani enerji olarak ister ayrı olun şu an isterseniz bir iletişim durumu içerisinde olun sadece şöyle bir sıkıntısı var aklınızda kişinin bunu ifade etmekte zorlanıyor doğru ve sağlıklı iletişim kuramadığını düşünüyorum ve blokajı olduğunu düşünüyorum e, o yüzden de size bunu çok fazla yansıtamıyor olabilir çok fazla e, dile dökemiyor olabilir arkadaşlar enerjisi bu şekilde. Evet e, evrenden almamız gereken mesaj e, aklınıza kişiyle alakalı der ki bana büyülü bir şekilde dokundun ve içimde bir uyanışı tetikledin. Umarım içimde, içimizde ve aramızda bu olumlu değişikliği hissedersin. Bağlantıları maneviyat yardımıyla tanıdar arkadaşlar. Onun için zaten ben meditasyonları çok fazla öneriyorum size telepati yapmayı. Çünkü bazen meditasyon aracılığıyla da e, bazı cevaplar alabilme imkanınız vardır arkadaşlar. Onun için burada gerçekten de e, enerjinizi yönetebilmeniz ve odaklanmanız çok önemli olacaktır sizin için. Akışta ve e, pozitifte kalmanın da faydasını göreceğinize inanıyorum arkadaşlar. Evet e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle geçmişi şifalandırmanız gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. E, meleklerden aldığım mesaj da şu şekildedir. Evet terazinin dengesi şaşmış. Aranızda e, alma verme dengesi kesinlikle bozulmuş. Aklınızdaki kişiyle bağlantılı. E, ilişki içerisinde belki sizin beklentileriniz hiçbir şekilde karşılanmamış olabilir. Bazı haksızca durumlara maruz kalmış olabilirsiniz. Ama şu an tekrardan bir şeylere sıfırdan başlama durumundaysanız eğer veya bir beklenti içerisindeyseniz aklınızda kişiye dair öncelikle geçmişinizi şifalandırmanız gerekiyor arkadaşlar kesinlikle geçmişinizi şifalandırmanız gerekiyor bu konuda evrenden ve melekler tarafından da desteğiniz var e, lütfen bu dolunayla beraber e, bazı yüzleşeceğimiz gerçeklerle beraber geçmişinizi affedin geçmişinizi şifalandırın arkadaşlar çünkü burada der ki geçmişinle barış onu şifalandır şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor der geçmiş korkularınızı geçmiş kaygılarınızı geçmişte yaşadığınız o problemleri ya da kırıcı durumları ya da o haksızlık durumlarını şifalandırmanız gerekiyor arkadaşlar <laughs> yoksa e, geleceğinize dair blokajları e, tekrardan hayatınıza çekmiş olursunuz o yüzden de kendi iyiliğiniz için her şeyden önce geçmiş şifası çalışmaları yapın lütfen ve burada melekler der ki araştır farklı seçenekleri dene bir yavru kedi edası da yeni yollar araştır yani eğer aklınızı kişiyle bağlantılı. Ee, şu an e, gittiğiniz yolda bir çözüm yolu bulamıyorsanız, e, bir şeyleri değiştiremiyorsanız arkadaşlar dönüşüme izin verin, değişime izin verin. Siz e, dönüşüme izin verirseniz zaten e, farklı yollar denemeye başlayacaksınız ve o yollarla beraber de farklı dönüşümler yaşayacaksınız. Onun için de lütfen sabitte kalmayın sabit fikirli olmayın ve sabit düşüncelerle hareket etmeyin lütfen yeniliklerden de korkmayın e, bu illa bir başkası açısından demiyorum e, yine aklınızdaki kişiyle bağlantılı olarak da yenilikten kaçmayın ve korkmayın çünkü bir dönüşümün olabilmesi için öncelikle bir yıkımın gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar bir yıkım gerçekleşmeden bir dönüşüm olamıyor maalesef o yüzden de işte o kaybetme korkusu söz konusuysa bir kere onu aşmanız gerekiyor. Kendi korkularınız söz konusuysa geleceğe dair o korkularınızı da aşmanız gerekiyor. Bu yüzden de lütfen kök çakra meditasyonu yapmayı ihmal etmeyin. Ee, evet ben e, aranızdaki bağlantıya baktığım zaman şunu çok net görüyorum arkadaşlar. E, aklınızdaki kişiyle evet... E, Güzel başlayan bir beraberlik yaşamış olabilirsiniz. İki tarafında işte e, karşılıklı duygularını aktardığı e, güzel başlayan bir ilişki söz konusu olsa da burada e, aklınızda kişinin çok fazla egolu veya çok fazla gururlu yapısına istinaden bazı sıkıntılar bazı zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Evet e, bir kere şunu söyleyeyim. E, aklınızdaki kişinin kendi iç dünyasında kendi gizemli tarafında kendisinin bile çözemediği bazı durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar evet kendisinin bile çözemediği kendi içinden çıkamadığı ve bunu belki de ego ile bastırmaya çalıştığı gurur yaparak bastırmaya çalıştığı bir durum söz konusu olabilir eğer e, aklınızda kişinin hayatında e, siz eş olarak varsanız bir anne olarak varsanız eğer bu sizin enerjinizdir eğer hayır ben e, eşi değilim e, aklımda kişi de bekar, biz ikimiz de bekarız diyorsanız eğer, ortak bir çocuğunuz yok diyorsanız eğer, aklınızda kişinin anneyle bağlantılı, bakın anneyle bağlantılı bazı durumları söz konusu olabilir. Ya anneyle olan diyaloğuyla alakalı, ya da geçmiş e, hayatta ya da geçmiş ilişkilerinde yaşadığı durumla alakalı. E, ilişkilere bakış açısıyla ilgili bazı e, durumları söz konusu olabilir arkadaşlar ya bağlanmaktan korkuyordur ya e, sabitte kalmaktan korkuyordur aklınıza kişi ama ne kadar bu korkuyu çalıştırsa da ne kadar bunu yaşasa da zaten sizin aranızda bir bağlılık durumu söz konusu olmuş bunu söylemek istiyorum yani o ne kadar e, bu süreci değiştirmek istese de kendisiyle o e, iç dünyasında o kargaşayı yaşasa da burada bir bağlılık durumu söz konusu olmuş arkadaşlar ve e, belki de e, ilahi zamanlamayla ilahi plan planlamanın devreye girmesiyle beraber aranızdaki ilişki bitmiş de olabilir yakın süre içerisinde yakın geçmişte bir ayrılık durumu yaşamış olabilirsiniz beraberliğinize, ortaklığınıza bir son vermiş olabilirsiniz. Bir şeyleri başaramayacağınızı düşünmüş olabilir aklınızdaki kişi. Ama burada ne kadar da bu ayrılık sürecini yaşamış olsa da sizinle kendisinin aslında bu durumdan daha fazla yara aldığını, daha fazla zorlandığını, daha fazla acı çektiğini de söyleyebilirim size. Evet, bazı seçenekler arasında kalmış olabilir. Geleceğe dair e, sağlam adımlar atmaktan endişe duymuş olabilir ve bununla alakalı fazlasıyla derin düşüncelere dalmış olabilir ve bu e, yaşamış olduğunuz ayrılıkla alakalı o derin düşünceler onu aslında güçlenmesi gerektiği ve tutkularına hakim olması gerektiği ve sağlam adımlar atabilmek adına da kararlı olabilmesi gerektiği yönünde pişirmiş olabilir arkadaşlar bir kere bunu söylemek istiyorum İnsanların yaşı kaç olursa olsun her yaşta mutlaka öğreneceği ve kavrayacağı bazı durumlar söz konusudur evet doğru zaman sizin aklınızdaki kişiyle e, ilişkiniz için çok önemli arkadaşlar evet ilahi zamanlama ilahi planlama çok çok önemli çünkü bazen e, ayrılıklar yaşanır e, işte hep kendimize suç ararız karşımıza suç ararız ama aslında sistem burada el atar bu duruma evet şu an bu durumun gerçekleşmesi gerekiyor eğer işte o biraz önce de söylediğim gibi geçmişteki o dengeler terazinin dengesi şaştıysa sistem burada diyor ki hayır burada yolunda gitmeyen bir şeyler var Burada kendine haksızlık yapıyorsun. Ve burada işte sistem ilahi zamanlamayla beraber bu ayrılığı gerçekleştiriyor arkadaşlar ki iki tarafta bir kendine gelebilsin diye, i̇ki, iki tarafta bazı durumların farkındalığına varabilsin diye arkadaşlar. Yani kendi öz değerlerine, kendi öz sevgilerine ve her şeyden önce yapılan hataların, yapılan yanlışların farkına varılabilsin diye. Ki benim buradan aldığım enerji de zaten e, bugünkü e, kolektiften bu şekilde. Evet, aklınızda kişi bir şeyleri çok istemesine rağmen, çok e, düşünmesine rağmen. Bu durumun ayrılıkla sonuçlanması onda ciddi yaralar açmış zaten arkadaşlar. Ama burada şunu da çok net görüyorum. Aklınızdaki kişi aslında bu ayrılıkla beraber belli bir olgunluğa, belli bir seviyeye de yükselmiş. Artık hayatıyla alakalı, geleceğiyle alakalı net kararlar alabilme durumuna gelmiş arkadaşlar. Belki de bugüne kadar çok fazla kontrolcü davranıyordu. Bugünden sonra o kontrolcü davranma durumundan da vazgeçiyor olabilir. Biraz daha akışla ilerliyor olabilir aklınızdaki kişi. Ben aklınızdaki kişinin ani bir kararla sessizliğini bozacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet e, çünkü burada size evi gibi gören sizinle alakalı istekleri ve arzuları olan e, sizinle belki de işte e, konu başlığımız gibi size verdiği sözleri tutacak mı dediğimde evet size verdiği sözleri tutmak istediğini e, anladığı ve artık o sessizliği bozmak adına ani bir kararla sizinle iletişime geçmek istediği bir durum söz konusu. Eğer bir iletişim içerisindeyseniz arkadaşlar, sadece bunu ifade etmekte, anlatmakta zorlanan bir e, aklınızdaki kişi mevcut. Biraz onun işini siz de kolaylaştırabilirsiniz diye düşünüyorum çünkü blokajı var belki de blokaj şifalandırma yapabilir 5. çakraya çalışabilir aklınızdaki kişi veya siz onun adına şifalandırma yapabilirsiniz ama burada eğer e, hala bir iletişime geçmediyseniz beni dinleyen taraf çok yakın zamanda geçeceğinizi söyleyebilirim çünkü duygularıyla beraber ve ani bir kararla sessizliği bozmak üzere aklınızda kişi size geliyor arkadaşlar evet evi gibi gördüğü size tekrardan geliyor ve kendi içinde e, yıkması gereken o kontrolcülüğünü, korkularını, sessizliğini, işte karamsarlığını, egosunu, gururunu her şeyinde yıkıp yerle bir edip sizinle beraber tekrardan sıfırdan taze bir başlangıç yapmak adına ve hayallerinizi gerçekleştirmek adına gelmek istiyor aklınızdaki kişi. Evet ben burada kesinlikle kadersel bir bağınız olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, kesinlikle bir kadersel bağ var aranızda ve burada aranızdaki bağlantı bitmemiş. Eğer hala bir iletişim yoksa beni dinleyen taraf aranızdaki bağlantı bitmemiş Çünkü kadersel bir süreciniz var. Ne kadar zor süreçlerden de geçmiş olsanız. Ne kadar artık biz yıkıldık bittik de diyor olsanız arkadaşlar. aklınızda kişi ciddi bir dönüşümle geliyor. Bir kere bunu söylemek istiyorum ciddi bir dönüşümle göre ve artık kararını vermiş bir şekilde geliyor ve o sessizlik bozuluyor ve burada ya yakın çevresinden bir destek alma durumu söz konusu sizinle olan bağlantısını şifalandırabilmek adına ya da akışa bırakıp e, sürecinin kendiliğinden ortaya çıkmasına izin vereceği bir durum söz konusu ama kesinlikle taze bir başlangıç istediği ve sizin dileklerinizi ve hayallerinizi gerçekleştirmek istediği bir durum olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar evet burada da Aşk kartı der ki, ilişkinde bağımlı olmamalısın ve onu bekler. Evet arkadaşlar, bir kere şunu okumak istiyorum size. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeri ile aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir der. Ve burada onu bekle mesajı vardır. Aşka dair isteklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Evet arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi zaten e, burada bir e, gerçekten de dengelerin şaşmasıyla beraber belki de işte o bağımlı olma durumundan e, çıkılması gerektiğine dair de bir mesajı aldık. Dengelerin tekrardan yerine oturabilmesi için lütfen pozitif enerjide ve akışta kalmaya devam edin. Kadersel bir bağlantınız olduğunu düşünüyorum ve e, size verdiği sözleri tutacak mı dediğimde size verdiği sözleri ve hayallerinizi ve dileklerinizi gerçekleştirmek adına yeni bir başlangıç yapmak için gelmek istiyor aklınızdaki kişi. Evet, olumlu olanları aldım, kabul ettim. Sizler adına olumsuz olanları da evrene iade ettim arkadaşlar. Bakalım. Ort arkadaşlar kusura bakmayın videom kesilmiş. Ben e, orada konuşuyordum ama inanın nerede kesildiğini ben de anlayamadım. E, öncelikle aklınızdaki kişi ve e, ortak süreçte ortak gelecekte neler olacağına dair kart seçeceğim. Ama şunu hatırlatmak istiyorum. Videonun başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Dün Instagram hesabım Angel Tarot'ta bir e, çekiliş başlattım. E, çekilişe katılmak istiyorsanız eğer arkadaşlar Instagram hesabım Angel Tarot'u takip edin. E, son postumun altında gerekli bilgiler var e, çekilişe katılmakla alakalı. Bu videonun da altına linki bırakacağım arkadaşlar. E, yarın 26 Nisan pazartesi günü. Instagram'da canlı yayın gerçekleştireceğim ve canlı yayında 3 talihliye ilişki açılımı hediye edeceğim ve ona dair de çekilişimiz orada gerçekleşecek. Sonrasında da çıkan talihliler zaten gerekli günlerde müsait oldukları zaman da benden randevu alabilirler. Arkadaşlar, sizler de eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız 3 talihliden biri olmak istiyorsanız eğer. Instagram hesabım Angels Tarot'u takip edin. Ee, bakalım çekilişimizde e, hangi talihlerimize çıkacağına hep beraber görelim arkadaşlar canlı yayında. Ee, şimdi kolektife bakalım. Olası süreçte aklınızdaki kişi ve ortak enerjinizde neler olacağına dair kartlarımı seçeyim arkadaşlar. Buradan hangi mesajı almamız gerekiyor? Rumi'den de kart almak istiyorum. Evet arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aslında iki tarafında bu ilişkiden e, bu süreçten çok fazla yorulduğunu çok fazla yara aldığını görüyorum. Ama burada gerçekten de aklınızdaki kişi biraz daha işte o gurur ve ego noktasında çok abartmış olabilir. Çok fazla e, kendisini gururuyla egosuyla yönetmiş olabilir ama burada Rumi de der ki zaten çok fazla yorulmuş olduğunu da görüyorum burada e, aklınızda kişilerin çok fazla yara almış olduklarını ve kendi egolarından kendi o gurur noktalarından kaynaklı burada Rumi de der ki öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer yani burada artık aklınızdaki kişinin Artık o egoyu, gururu bırakıp gerekli adıma attığı zaman zaten aranızdaki bağlantıda kesinlikle bir şifalanma yaşayacağını söyleyebilirim arkadaşlar. <laughs> Pardon bu arada <laughs> çok konuşmaktan bazen boğazım takılabiliyor. Ee, zaten kupaların ikilisi ve sebat kartıyla da beraber olası süreçte <laughs> tekrardan bir araya geleceğiniz ve bir kavuşma yaşayacağınız ve burada duygularınızı birbirinize aktaracağınız ve aranızdaki bağlantının da güçleneceğine dair de mesajı size vermek istiyorum arkadaşlar gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır yani burada e, iki tarafında eğer gurur kibir ego yapılıyorsa bir kere bunu artık kenara bırakmalarının zamanı gelmiş arkadaşlar e, kalple savaşmaya son verme zamanı gelmiş arkadaşlar artık duyguları açığa çıkartıp duyguları aktarma zamanı gelmiş ee, eğer duygularınızı sağlıklı bir şekilde iki tarafta kend, e, düzgün bir ifadeyle birbirine aktarabilirse burada çok güzel bir kavuşma çok güzel bir birlik ve beraberlik durumu söz konusu olacak arkadaşlar evet söz konusu olacak çünkü geçmişle alakalı ciddi yaralar alındığını ve e, bu konuda da e, kendisini gerçekten de yorgun hisseden, işte yıpranmış hisseden ama hala da o tutkusuna sahip çıkmaya çalışan iki enerji görüyorum arkadaşlar. Evrenin ve bütün hayrına olsun. Beni dinleyen bütün arkadaşlarıma da şifa olsun. E, çekilişimle ilgili de arkadaşlar e, hepinizi bekliyorum açıkçası çekilişe. E, kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Instagram hesabım Angel Starot'tan bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmadıysanız olursanız da mutlu olurum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.